Merhaba, bugün beynimizin bize oynadığı en büyük oyunu konuşacağız, gerçekliği. Gördüğünüz, duyduğunuz, tattığınız her şey aslında beyninizin bir yorumu. Peki bu nasıl oluyor? İşte bu bölümde beynimizin duyuları kullanarak bütün bir dünyayı nasıl yarattığını keşfedeceğiz.
Şimdi size bir soru. Ya beyniniz tamamen karanlık, tamamen sessiz bir kutunun içinde kilitli olsaydı? Kulağa biraz ürkütücü geliyor, değil mi? Ama işte bu soru her şeyi anlamamız için kilit bir nokta. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Cevap, evet öyle. O 1,5 kiloluk muhteşem organ, yani beynimiz, kafatasımızın içinde tamamen izole bir halde. Dışarıya göremiyor, duyamıyor, dokunamıyor. Dünyaya açılan tek pencereleri var, o da duyularımız. Peki bu izole edilmiş komutan, bu karanlık odadaki patron dışarıda neler olup bittiğini nasıl anlıyor? İşte şimdi beynin o kendine has özel gerçekliğine bir göz atalım.
Ta Aristoteles yüzyıllar önce demiş, duyulardan geçmeyen hiçbir şey zihinde değildir. Ve bu o kadar doğru ki, bakın, beynin kendisinin alıcıları yok. Yani beyninize doğrudan ışık tutsanız bunu görmez, ona dokunsanız hissetmez. O sadece bir yorumcu. Gelen elektrik sinyallerini alıp, bu galiba ışık veya bu dokunma olmalı diye yorumlayan bir tercüman.
İyi de bu sinyaller beyne nasıl ulaşıyor? Görme, duyma, koklama, bunların hepsi birbirinden farklı şeyler gibi duruyor, değil mi? Ama aslı hepsi o izole komutanla konuşmak için ortak, evrensel bir dil kullanıyor. Şimdi gelin bu evrensel kodun sırrını çözelim. Aslında her şey dört basit adımda gerçekleşiyor. Birincisi bir uyaran olacak. Yani çevrede bir değişiklik. İkincisi, özelleşmiş reseptör hücrelerimiz bu değişikliği yakalayacak. Üçüncüsü, ki en önemlisi bu, bu bilgi beynin anlayacağı elektrik diline çevrilecek ve son olarak dördüncü adımda beyin bu sinyali alıp yorumlayacak ve işte o zaman bir algı ortaya çıkacak. Şimdi o üçüncü, en kritik adıma bir daha bakalım, transdüksiyon. Bu kelimeyi aklınızda tutun. Transdüksiyon aslında bir çeviri işlemi. Düşünün ki dış dünya Çince konuşuyor, beyniniz ise sadece Türkçe anlıyor. İşte transdüksiyon bu Çince mesajı alıp anında Türkçe'ye, yani elektriksel sinyallere çeviren o sihirli süreç. Ve vücudumuzda bu çeviri işini yapan bir sürü uzman var. Mesela kemoreseptörler kimya uzmanlarıdır. Dildeki bir çikolatanın veya burundaki bir çiçeğin kokusunu onlar çözer. Gözümüzdeki fotoreseptörlerse ışık detektifleridir. Mekanoreseptörler dokunma ve basınç uzmanı. Her biri kendi alanında çalışır ve beyne kendi raporunu gönderir.
Peki neden üzerimizdeki kazağı giydikten 5 dakika sonra hissetmiyoruz? Çünkü beynimiz inanılmaz verimli çalışır. Sürekli kendine sorar, bu bilgi önemli mi, hayati mi? Kazağınız tehlikeli olmadığı için fazik dediğimiz hızlı adapte olan reseptörler bir süre sonra beyne sinyal göndermeyi keser. Tamam patron, durum sakin derler. Ama mesela vücudunuzun dengesini sağlayan tonik reseptörler asla susmaz. Çünkü ayakta oluyor olmanız her zaman önemli bir bilgidir. İşte buna duyusal adaptasyon diyoruz.
Tamam, teoriyi anladık. Peki pratikte bu işler nasıl yürüyor? Gelin şimdi iki tane çok yakından tanıdığımız duyuya bakalım. Tat ve koku. Yani kimyasal dünyaya dalalım.
Dilimizde 5 temel tat var. Tatlı, tuzlu, ekşi, acı ve umami. Umami'yi belki duymamışsınızdır. Hani o et suyuna çorbanın, iyi bir peynirin veya domatesin verdiği o zengin, doygun lezzet var ya, işte o, umami. Amino asitlerden geliyor.
Ama size bir sır vereyim mi? Tat dediğimiz şeyin aslında çok büyük bir kısmı koku. Evet, yanlış duymadınız. Burnunuz tıkalıyken, gripken yemeklerin neden saman gibi geldiğini hiç merak ettiniz mi? İşte sebebi bu. Koku olmadan tat eksik kalır.
Ve koku alma duyumuz. Gerçekten de bir süper güç. Ortalama bir insan 2000 ila 4000 arası farklı kokuyu ayırt edebiliyor, düşünün. Ama işin uzmanları, mesela bir parfümör ya da bir şarap uzmanı bu sayıyı 10.000'e kadar çıkarabiliyor. İnanılmaz değil mi?
Kokuyla ilgili en çarpıcı gerçeklerden biri de şu, burnumuzun içindeki o koku alıcı hücreler var ya, onlar aslında beynimizin dış dünyaya uzanan çıplak sinir uçları. Vücudumuzda dış çevreyle bu kadar doğrudan temas eden başka hiçbir nöron yok. Yani beynimiz kelimenin tam anlamıyla dışarıyı kokluyor.
Peki, moleküllerin dünyasından çıkıp ışığın dünyasına, yani görme duyumuza geçmeye ne dersiniz? Belki de en çok güvendiğimiz duyumuzun arkasında neler dönüyor bir bakalım.
Gözümüzün arkasında retinada harika bir ikili çalışıyor, çubuklar ve koniler. Çubuklar, sayılarının çok olmasından da anlayacağınız gibi gece ekibi. Loş ışıkta siyah beyaz görürler ve hareketleri yakalamakta ustadırlar. Konilerse gündüz ekibi. Sayıları daha azdır ama renkleri ve detayları görmemizi sağlayan onlardır. Biri olmadan diğeri eksik kalır.
Şimdi beynimizin yaptığı bir sihirbazlık numarasından bahsedeceğim. Her bir gözümüzde sinirlerin beyne bağlandığı bir nokta var ve orada hiç ışık alıcısı yok. Yani teknik olarak orada bir kör nokta var. Ama biz dünyayı delikli görmüyoruz, değil mi? Çünkü beynimiz bir illüzyonist gibi o boşluğu anında etrafındaki görüntüyle dolduruyor. Ve biz ruhumuz bile duymuyoruz.
Bir şeye bakıp onu görmemiz inanılmaz hızlı bir süreç. Işık ışını önce korneadan geçer, göz bebeği ne kadar ışık gireceğini ayarlar, mercek görüntüyü netleştirir ve hop en sonunda retinadaki alıcılara ulaşır. Bütün bu yolculuk saniyenin binde birinden bile daha kısa sürüyor. Dünyanın en gelişmiş kamerası gibi.
Tamam, tat, koku, görme dedik. Peki bütün bu farklı bilgiler beyne ulaştıktan sonra ne oluyor? Şimdi en heyecanlı kısma geldik. Bütün bu parçaları birleştirip beynin nasıl usta bir yönetmen gibi bu sinyallerden anlamlı bir gerçeklik filmi çektiğini görelim.
Burada iki kelimeyi birbirinden ayırmamız şart. Duyumsama ve algı. Duyumsama sadece gelen ham veridir. Mesela ayağınızla bir raptiyeye bastınız. Ayağınızdan beyninize giden o elektrik sinyali, işte o duyumsamadır. Ham, anlamsız bir sinyal. Algı ise beyninizin bu sinyali alıp, eyvah canım acıyor, ayağım delindi, hemen çekmem lazım diye yorumlamasıdır. Biri ham data, diğeri ise o datanın anlamlı hikayesi.
Peki beyin, gözden gelen sinyalin görüntü, kulaktan gelenin ses olduğunu nasıl biliyor? Sonuçta hepsi aynı elektrik sinyali. Çok zekice bir sistemle, etiketli hat kodu. Şöyle düşünün, beyninize gelen her sinir bir telefon hattı gibi. Beyin, sinyalin içeriğine bakmıyor. Sadece hangi hattan geldiğine bakıyor. Eğer göz hattından bir arama geliyorsa bu kesinlikle ışıkla ilgili bir şey diyor. İşte bu yüzden gözünüze bir yumruk yediğinizde yıldızları görmenizin sebebi bu. Optik sinir uyarılıyor ve beyin bunu her zamanki gibi ışık olarak yorumluyor. Yani toparlayacak olursak, deneyimlediğimiz gerçeklik, dış dünyanın birebir kopyası bir video kaydı değil. O, beynimiz tarafından aktif olarak düzenlenen, filtrelenen, boşlukları doldurulan kişiye özel bir yayın. Beynimiz bizim için sürekli olarak neyin önemli, neyin önemsiz olduğuna karar veriyor ve bize dünyayı o şekilde sunuyor.
Kısacası sizin algınız dışarıda gerçekte olan şey değil. O, beyninizin sizin için bilmenin faydalı olduğuna karar verdiği bir özet. Gerçekliği sadece izlemiyoruz, onu her an yeniden yaratıyoruz.
Ve bu da bizi o büyük, belki de biraz da ürkütücü soruya getiriyor. Eğer bizim bütün gerçekliğimiz beynimizin bir inşasıysa, o zaman dışarıda bizim algımızın ötesinde gerçekten ne var? Bu soruyu bir düşünün.